Bugün ekonomi gündeminde bir ekonomik tetikçinin itiraflarını dinleyeceğiz. Kendi tabiriyle ekonomik bir tetikçi olan John Perkins'ın ikinci kitabı Şirketokrasi ve Ondan Kurtulmanın Yolları isimli kitap raflardaki yerini aldı. Kitap yeni dünya düzeninin nasıl kurulduğunu, çok uluslu şirketlerin bu düzendeki rolünü çarpıcı bilgilerle, gerçek olaylarla ortaya koyuyor. Ekonomik tetikçi kimlere verilen isimdir, hangi görevleri üstlenir, ne amaçla çalışır ve dünya ekonomisini nasıl etkiler sorularımızı kitabın yayın yönetmeni Egemen İpek'e ileteceğiz. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Profesörü Profesör Kaya Ardıç da konuğumuz olacak. Hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İsterseniz kitapla başlayalım. Çarpıcı bir kapağı var kitabın.
Evet.
Aslında belki de kitapla ilgili en önemli ipucu bu kapak. New York'taki bu özgürlük heykelinin elinde meşale değil bir silah var.
Doğru, doğru. Silah var, evet.
Bu aslında kısaca özetliyor her şeyi ve Amerika'yı adeta işaret ediyor.
Özetlemeye çalışıyorum. Evet.
Ekonomik tetikçinin itirafları ve ikinci kitap Şirketokrasi.
Evet.
Ekonomik tetikçi kavramıyla başlayalım isterseniz.
Tabii.
John Perkins bir itirafla başlıyor kitabında. Ben bir ekonomik tetikçiyim diyor.
Evet.
Nedir ekonomik tetikçi?
Şimdi izin verirseniz bir istatistikle başlamak istiyorum konuya. Şimdi dünya nüfusunun %5'i Amerika Birleşik Devletleri milleti tarafından oluşturuluyor. Bunun yanı sıra dünya tüketiminin %25'ini gerçekleştiriyor aynı millet. Avrupa'yı da ekleyecek olursak dünya nüfusunun %10'u dünya tüketiminin yarıya yakınını yapıyor. Burada bir dengesizlik söz konusu görüldüğü gibi ve bu dengesizlik John Perkins'in şirketi görüldüğü gibi ve bu dengesizlik John Perkins'in şirketokrasi olarak tabir ettiği olgudan yana. Yani bu dengesizlikten en büyük karları bu şirketokrasi tabir edilen oluşum elde ediyor. Kim bu şirketokrasi? Şirketokrasi çok uluslu şirketler ve onların işbirliği içinde bulunduğu her ülkenin değişik sektörlerinden önde gelen insanlar. Yani tabii bunları buluyorlar, destekliyorlar ve bir yerlere getirdiklerinde de bir kamuoyu şeklinde istedikleri şekilde kullanıyorlar.
Bu sadece Amerika'yı bağlayan bir yapılanma mı?
Hayır, küresel bir yapılanma.
Çok uluslu olduğunu düşünürsek şirketlerin tüm dünyada var olduklarını söyleyebiliriz.
Tabii ki. Evet, bütün dünyada varlar. 52'ye yakın ülkede varlar. Şimdi şirketokrasi bunları yaparken Dünya Bankası, IMF gibi kuruluşları kullanıyor.
Nedir amaçları?
Amaçları şu, az gelişmiş ya da gelişmekte olan, doğal kaynakları yeni keşfedilen, bol yağmur ormanları olan ülkelere bir şekilde bu bahsettiğim o tüketimdeki dengesizliği eşitlemek adına sömürmek. Bunu sömürürken de işte ekonomik tetikçilerle başlayan bir sistemi kullanıyorlar. Ekonomik tetikler çok İyi kariyerleri olan ekonomistler aslında. Onlar da genç yaşlarında bulunuyor, üniversitelerinden gerekiyorsa bu işe dahil edilerek yaptıkları iş Dünya Bankası'na adına, aslında Dünya Bankası'na çalışıp ama bir danışmanlık firmasına çalışıyor şeklinde gösteriliyorlar. Ve bu bahsettiğim 3. Dünya ülkeleri tabir ettikleri ülkelere gidip o ülkenin üst düzey yöneticileriyle ilişkiler kurup onlara işte gayri safi milli hasıla gibi yanıltıcı parametreler var. Matematik denkleminden yola çıkıp dünya ekonomisine uyarladıkları. Bu tarz yanıltıcı parametrelerle klasörlerce kalkınma raporları, sahte kalkınma, şişirilmiş kalkınma raporları hazırlıyorlar. Diyorlar ki sizin ülkeniz %10, %15 büyüyor. Sizin altyapı ihtiyacınız var, yolunuz yok, elektriğiniz yok. Bunları yapın. Biz size bu borcu verelim, siz bu borcu ödersiniz çünkü ülkeniz gördüğünüz gibi büyüyor, her yıl artarak büyüyor. Yalnız bir şartımız var diyorlar. Yine bizim firmalarımıza ihale edilecek bu işler, altyapı projeleri her neyse. Tabii bunu yapmak adına rüşvet, tehdit, şantaj her yola başvuruyorlar ekonomik tetikçiler. Amaç o ülkeyi borçlandırıp, kredilendirip, örneğin siz A ülkesiyseniz Dünya Bankası'na siz borçlu görünüyorsunuz ama aslında o para Manhattan'da bir bankadan diğer çok uluslu bir şirketin bankasına havale oluyor ve yani sağ cebinden alıp sol cebine koymak suretiyle o ülkeyi borçlandırıyorlar. Amaç o paraları geri almak değil zaten. Amaç bir sonsuza dek gerekiyorsa o ülkeyi bağlı hale getirmek, şirketokrasinin sözünden çıkmaması haline dönüştürmeye çalışıyorlar.
Evet. Bu aslında çok da yabancı olmadığımız kavramlar ve bir ortam değil mi hocam? Yeni dünya düzeniyle birlikte bunu zaten yaşamaktayız.
Evet.
Hatta bir başlık var, doğal olmayan afet emperyalizm diye. Bu emperyalizmin bir şekilde ekonomiye yansımış hali ve belki de çok doğru bir ifade, doğal olmayan bir afeti yaşıyoruz şu anda dünya düzeninde. Ne dersiniz, bu tespitlere katılıyor musunuz?
Tabii son derece ilginç Sayın Egemen Bey'in söyledikleri. Şimdi zaten doğal olmayan afet, emperyalizm dediğimiz olgu çok eski, kapitalizmin ortaya çıktığı tarihlerden 19. yüzyıldan bu yana zaten hep süregelen bir sistem. Küresel ekonomi diyoruz işte ya da globalizasyon diyor kimileri. Bunun özünde temel o demin Egemen Bey'in değindiği dengesizlik yatıyor gerçekten. Çünkü kendi ulusal sınırlarıyla artık sınırlı kalmayan bu büyük ekonomiler, bunun başını tabii süper ekonomi, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi çekiyor. Pazarları genişletip uluslar üstü, uluslar arası da değil artık uluslar üstü bir şirketler sistemiyle dünyayı yönetiyor.
Yani tek bir hedef var, büyüme.
Pazarı genişletmek, dolayısıyla kar oranlarının düşme eğilimini engellemek ve sömürü oranını işte devamlı yüksek tutmak.
Evet.
İşin özü bu. Bunun için tabii çok yeni araçlar, yeni teknikler geliştiriliyor sürekli.
Şunu hemen yani vurgulamakta yarar var. Kapitalizm gerçekten kendi kendini sürekli yenileyebilen bir sistem. Yani çok dinamik bir sistem. Hani Marx'ın işte kapitalizm bir yerde çökecek kehaneti tabii tutmadı ama dünyanın gidişatı da küresel ekonomi dediğimiz olgu da aslında yani kapitalizmin dönüşerek aslında yavaş yavaş üretim ilişkileriyle üretim biçimi arasındaki bu ilişkilerin bir yapısal yeniden
Peki bu yenilenme ortak bir faydaya doğru gidiyor mu? Yani bunda üretim evet artıyor, büyüme artıyor fakat tabana yayılması, gelir adaletsizliğini engellemesi açısından doğru ve sağlıklı bir büyüme, bir gelişim içerisinde dünya ekonomisi.
şöyle, hayır, bu geniş pazarların, geniş kitlelerin ama daha düşük gelirli ülkelerin, özellikle işte fakir ve gelişmekte olan ülkelerin, çünkü nüfus orada, demin Egemen Bey de onu söyledi. Dolayısıyla tüketicilerin çoğunluğu orada ama bunların gelir düzeyleri düşük. Dolayısıyla yeni sistem şimdi onların tüketebilmeleri için, yani o çok uluslu büyük şirketlerin ürün satabilmeleri ve kar edebilmeleri için onların da artık gelir düzeylerinin arttırılıp belirli bir düzeye getirilmesini zorunlu kılıyor. İşte bu arada yeni işte Dünya Bankası'nı da kullanıyorlar, IMF'yi de kullanıyorlar, uluslararası para sisteminin bütün finans çevrelerinin her türlü olanaklarını kullanıyorlar ve bu ülkelere biraz yani bir tür gelir yaratmak için bir takım şeyler yaratıyor, olanaklar sağlıyorlar. Ama bu olanakların sonunda kazanan her zaman gene işte o büyük uluslararası şirketler oluyor. Yani artık <laughs> aslında
Peki kaybeden kim oluyor?
Dünya halkları oluyor sanırım.
bütün yani gariban her zaman düşük gelirli kaybeder, güçsüz kaybeder, güçlü kazanır. Bu hiç değişmez. Nasıl ki bir spor müsabakasında güçlü olan kazanıyor. Dünya ekonomi arenasında da bunu bir tür sportif bir şeye benzetirsek, etkinliğe, orada da güçlü olan her zaman kazanır.
Evet.
Ve unutmayın La Fontaine, orada da güçlü olan her zaman kazanır. Ve unutmayın, La Fontaine'den beri hiç değişmedi. Güçlü olanın aklı en iyi akıldır. Yani her zaman o geçerlidir. Maalesef.
Peki biraz kitabın öyküsüne gelelim. John Perkins bir ekonomik tetikçi, bir itirafçı kitapta ve kendi diliyle anlatıyor yaşadıklarını, tanık olduklarını, New Hampshire'dan başlayan yolculuğunu, diğer ülkelerle nasıl geliştiğini ifade ediyor.
Evet. Evet.
Örnekler gösteriyor Venezuela'dan, Bolivya'dan, Şili'den, Irak'tan, bu ülkeler üzerindeki planlardan, operasyonlardan ve bugüne nasıl gelindiğinden bahsediyor.
Evet.
Peki John Perkins neticede içinde bulunduğu düzene karşı bir kitap yazmış oluyor. Burada bir pişmanlık mı var? Neden bu noktaya gelmiş, nasıl gelmiş?
Şimdi sistem öyle ki John Perkins sistemi çözene kadar çok önemli noktalarına kadar içine girmiş oluyor. Çok önemli noktalarında görevlendirilmiş oluyor. Bu düzenin bir sömürü düzeni olduğunu. Çünkü 70'li yıllarda bu mesleğin ilk icracılarından John Perkins ve daha öğrenci.
Bunu bir meslek olarak mı tanımlıyorlar?
Evet, bunu bir meslek olarak tanımlıyorlar. Ekonomist yani, ama kendilerine ekonomik tetikçi diyorlar aralarında.
Ve John Perkins de girdikçe bu sistemin içine, o ülkelere gittikçe, o başkanlarla ilişki kurdukça, her ülkenin başkanıyla, yavaş yavaş diğer halkları tanıdıkça, onların nasıl bir sefalet çektiğini yaşadıkça gitgide bir vicdan hesaplaşması şekline dönüyor ve bıraktıktan sonra bu mesleği 4-5 kere karar veriyor kitap yazmaya. Her seferinde rüşvetle karışık tehditler alıyor. Yani ya bu parayı alırsın ya canını alırız tarzında. Her seferinde vazgeçiyor. En sonunda 11 Eylül'den sonra artık kesin olarak karar veriyor. Şimdi ekonomik tetikçiler neden önemli? Ben onu biraz anlatmaya çalışayım izleyicilerimize. Irak'ta olduğu gibi Amerika ya da şirketokrasi, çok uluslu şirketlerin bu birlikteliği, bahsettiğimiz birliktelik, sömürü düzenine giden yolu böyle ordularla açmak taraftarı değil. Hem bu çok maliyetli hem de çok tepki çekiyor dünya bazında. Yani bütün uluslardan tepki alıyor. Bunu sessiz sedasız yapmanın ilk aşaması işte ekonomik tetikçiler. O yüzden bunca yıl gizli kalmış bir meslek zaten. Çok fazla da yoklar ama şu anki tehlike artık hangi ülkeyi sömüreceklerse o ülkenin vatandaşlarını kullanmaya başladılar. Yani işbirlikçileri daha çok kullanıyorlar. 70'lerde hepsi Amerikalıydı ama şimdi bayağı genişleyerek giden bir sistem. John Perkins de bunu anlatmaya çalışıyor. Bunun sonu gelmezse.
Şimdi tanımlı askerler yok ama tanımlı belki sistemler, şirketler üzerinden daha çok gidiyor.
Evet. Evet, evet efendim. Şimdi